Şekildeki A B C üçgeni üzerindeki dokuz nokta en fazla kaç doğru belirtir? Ee, biliyoruz ki her iki nokta bir doğru belirtir. O halde e, bu dokuz nokta koşulsuz dokuzun ikilisi kadar doğru belirtecek. Fakat doğrusal olanlar sadece bir doğru belirtecek. Şu dört noktanın belirteceği doğru sayısı birdir. O halde dördün ikilisini çıkartıp bir ekleyeceğiz. B F C noktalarının belirteceği doğru sayısı da birdir. O halde üçün ikilisini çıkartıp üçün ikilisini çıkartıp bir eklemeliyiz. Ee, öte yandan A, I, H, G, C noktalarının da, yani bu beş noktanın da belirteceği doğru sayısı yine birdir. O halde beşin ikilisini çıkartıp bir eklemeliyiz. Bu işlemin sonucuna bakalım. dokuzun ikilisi dokuz çarpı sekiz bölü ikiden otuz altı. dördün ikilisi altıdır. Artı bir. üçün ikilisi üçün birlisine eşit. üçtür. Artı bir. Eksi beş, beşin ikilisi ondur. Artı bir. Ee, buradan e, otuz altı eksi altı otuz, otuz bir, yirmi sekiz, yirmi dokuz, on dokuz, yirmi. Cevap Adana olacaktır.